Evet sevgili dostlar, biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Türkiye'de kamuya karşı oluşan borçlarla ilgili bir yapılandırma söz konusu. Borç yapılandırması diyoruz. Gerek mali açıdan gerekse sosyal güvenlikle ilgili kuruma olan borçlarınızı taksitlendirme yoluyla ödeme imkanına sahipsiniz. Bu videomuzda özellikle BAĞKUR prim borcu olanların ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na karşı oluşmuş olan özellikle işverenlerin prim borçlarının yapılandırması söz konusu olacak. BAĞKUR borcu nedeniyle emekli olamayan vatandaşlarımıza işte bu önemli bir fırsat. Vatandaşlarımız Bağkur'a olan borçlarını yapılandırmaya soktukları takdirde SGK'dan da emeklilik hakkını elde edebilecek durumdalar. Yani Bağkur'a prim borcunuz var. Borcunuzdan dolayı emekli olamıyorsunuz. Bir taraftan da EYT kapsamına girdiniz. Emekli maaşı alabilecek noktadasınız. İşte bunun için yapmanız gereken borçlarınızı yapılandırmaya sokmak suretiyle, yani borçlarınızı ödeme taahhüdünde bulunmak suretiyle SGK'dan da emekli maaşınız bağlanacak. Dolayısıyla 48 aya kadar borçlanma yapma imkanına sahipsiniz. Yani 48 ay boyunca yapılandırdığınız borçları ödeyebilecek noktadasınız. Tabii ki geçmiş yıllarda gün sayısı eksik olup da geçmiş yıllarda Bağkurlu bulunan vatandaşlarımızın da geçmişe dönük borçlarını ihya etme, yani canlandırma suretiyle eksik kalan günlerini tamamlama imkanını elde edebilecekler. İşte bu ihya edeceğiniz günleri de bu borç yapılandırma kapsamında yapılandırmak suretiyle, taksitlendirmek suretiyle ödeyebilirsiniz.